Merhaba, Code 2 videoya hoş geldiniz. Bu bölümde sıralama algoritmaların en klasiklerinden biri olan Bubble Sort'u ele alıyoruz. Basit yapısıyla öğrenmesi kolay ama algoritmalar dünyasına sağlam bir giriş yapmanızı sağlayacak. Bu kod, Bubble Sort ya da Türkçesiyle kabarcık sıralaması adı verilen oldukça temel bir sıralama yöntemini gösteriyor. Amacı, kendisine verilen bir listedeki elemanları küçükten büyüğe doğru sıralamaktır. Gelin satır satır ne işe yaradığına bakalım. İlk satırda Bubble Sort isminde bir fonksiyon, yani bir görev tanımlıyoruz. Bu fonksiyon sıralamak istediğimiz listeyi, yani diziyi dışarıdan alacak şekilde ayarlanmış. İçeri girer girmez listenin kaç elemandan oluştuğunu len komutuyla öğreniyor ve bu sayıyı n adında bir değişkende saklıyoruz. Bu sonraki adımlarda işimizi kolaylaştıracak. Burada büyük bir döngü başlatıyoruz. Bu döngü listenin üzerinden defalarca geçmemizi sağlayacak. Her geçişe bir tur diyebiliriz. Bu turların amacı en büyük sayıları yavaş yavaş listenin en sağına doğru kabarcık gibi yükseltmek. Her yeni tura başlarken değişiklik olduğu adında bir işaret belirliyoruz ve bunu yanlış, yani false olarak ayarlıyoruz. Bu işaretin görevi şu: eğer bir tur boyunca listedeki hiçbir elemanın yerini değiştirmezsek, bu listenin zaten sıralı olduğu anlamına gelir. Bu işaret programın boşuna çalışmasını engellemek için var. Şimdi bir önceki döngünün içine yerleştirilmiş ikinci bir döngüye geldik. Asıl karşılaştırma ve yer değiştirme işini bu döngü yapıyor. Bu döngü listenin en başından başlayarak elemanları yan yana ikişer ikişer kontrol eder. İşte en önemli kısım. Burada yan yana duran iki elemanı karşılaştırıyoruz. Dizi J, yani soldaki eleman, dizi J artı 1'den, yani sağındaki elemandan daha büyük mü diye kontrol ediyoruz. Eğer soldaki sayı gerçekten de daha büyükse bu iki sayının yerini değiştiriyoruz. Yani büyük olanı sağa, küçük olanı sola alıyoruz. Bu işleme takas etme denir. Bir yer değiştirme yaptığımız anda başta false olarak ayarladığımız değişiklik olduğu işaretini true, yani doğru yapıyoruz. Bu turda bir değişiklik oldu. Liste henüz tam olarak sıralı değil, çalışmaya devam etmeliyiz demektir.
İçteki döngü bitip liste üzerindeki bir tur tamamlandığında bu satıra geliyoruz. Eğer o tur boyunca hiçbir değişiklik yapmadıysak, değişiklik oldu işaretimiz hala false demektir. Bu durumda break komutu çalışır ve büyük döngüyü tamamen kırarız. Çünkü listenin üzerinden bir tam tur geçmemize rağmen hiçbir elemanın yerini değiştirmemişsek, bu listenin zaten mükemmel bir şekilde sıralandığı anlamına gelir. Daha fazla devam etmeye gerek yoktur. Son olarak döngüler bittiğinde ya da break ile kırıldığında artık tamamen sıralanmış olan listemizi, yani diziyi bu fonksiyonun sonucu olarak geri döndürüyoruz. Bir sonraki sefere yeni algoritma örneğinde görüşmek üzere. Bugün öğrendikleriniz yarının projelerine ilham olacak. Takipte kalın.